Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün eşek sucuğu yedirme trollemesi yapıyoruz. Aslında tabii ki de eşek sucuğu değil arkadaşlar. Halis mulis yüzde yüz dana sucuğu arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ama insanlara böyle söyleyeceğiz. Bakalım tepkileri ne olacak çok merak ediyorum. Sucukların Arjantin'den geldiğini söyleyeceğiz. Bu arada wasabi ve domuz sosisiyle başlayan bu süreçte, yani bir şey yedirip daha sonra onun başka bir ürün olduğunu söyleme fikri yüzde yüz bize ait arkadaşlar. Hani bunu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar iPhone X çekilişi sonuçlandı. Ama yine o talihliyi açıklamadan önce yeni bir çekiliş yapıyorum. Bu sefer macbook Pro veriyorum arkadaşlar. Daha, daha ne yapayım ben ya? Daha izleyicime ne yapayım ben ya? Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken beş madde var. Bu videoya like atın, yorum atın, paylaşın, YouTube kanalıma abone olun ve Instagram adresimi takip edin arkadaşlar. Detaylar açıklama kısmındaki linkte. Hepinize bol şans. Şimdi gelelim bu haftaki talihliye. iPhone X'i İstanbul'dan Osman Aslan kazandı. Dıdım dım dıdım. Tebrik ederim kardeşim. Çok yakında eline ulaşacak iPhone X. Hayırlı günlerde kullanmanı isterim. Dıdım dım dıdım. O zaman videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, duydum ki aranızdan hala Instagram profilimi takip etmeyenler varmış. Hemen bu videodan sonra Instagram profilime gelin ve takip edin. Birbirine eğlenceli hikayelerimi ve paylaşımlarımı kaçırmayın. Selamünaleyküm kardeşim. Merhaba.
Aleykümselam abi.
Kardeşim e, biz sucuk cennetinde Arjantin'den geliyoruz. Bu sucuklar Türkiye pazarına giriyor. Çok yakın bir zamanda. E, adı Şimşek bunların. Hani Arjantin'den Türkçe'ye çevrilmiş, İspanyolcadan Türkçe'ye çevrilmiş ve adı Şimşek kardeşim. İnsanlara da tattırıyoruz. Patronumuz diyor ki yani çıkın bir diyor, bakın diyor. İnsanlar diyor mutlu oluyor mu diyor, mutsuz oluyor mu, nasıl diyor tadı diyor. Biz de Türk halkına bunu armağan ettik. Hani tadıyoruz, ücretsizdir. Hani benim için tadarsan çalışanız biz de kardeşim be.
Tabii.
Kardeşimsin benim, sağ olasın. Kameraman arkadaşım çekiyor hani sıkıntı olmasın, patronumuz kanıtlasın diye. Nasıl tadı kardeşim bunun? Rahat mı böyle, akışıyor mu?
O da güzel. Baharatlı biraz ama sanki.
Baharatlı. O ama Arjantin usulü kardeşim. Hani oranın Güney Amerika usulü. Hani Messi falan hep bundan yiyor.
Messi de mi bundan yok?
Gerçekten Messi bundan yiyor. Dünya Kupası'nda falan hep yiyormuş kardeşim bunu. Aynen. Nasıl kardeşim? Güzel, lezzetli. Bunu anlatayım kardeşim ben. Ee, bunun içi, sesleri duyuyor musun bu arada?
Ne sesi?
Kardeşim, e, bunun içinde yüzde yüz bu ürün eşek eti kardeşim.
Tüh. Abi sen ben dalga mı geçiyorsun?
Kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Eşek eti.
Lan ne eşek eti?
Kardeşim ben sana söyledim sana eşek eti olduğunu.
Lan ne demek eşek eti? Şimşek demedin mi sen bana?
Öyle bir şey söylemedim kardeşim. Eşek eti söyledim.
Sen ben dalga mı geçiyorsun?
Eşek... Sen niye tükürdün ki?
Lan eşek eti diyorsun.
Çok...
Ne demek niye tükürdün?
Kardeşim sen çok büyük günah işledin bu arada. Sana onu söyleyeyim ben.
Lan ne demek büyük günah işledin? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu ne?
Kardeşim niye atıyorsun ki sucuklarımı yere?
Lan ne demek niye atıyorsun?
Tatlı gelmedi mi? Yerken böyle ay ay ay.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Niye böyle şiddet yapıyorsun kardeşim ya?
Lan ne demek niye şiddet yapıyorsun?
Tamam müşterisin her şekilde tamam üsttesin ama böyle bir şey yapamazsın sen.
Kardeşim git gözünü seveyim ya. Git.
Kardeşim sen bana bu şekilde davranamazsın.
Abi git.
Bu şekilde davranamazsın.
Tam git. Git kalk buradan git.
Kalkmak istemiyorum. Sen tam niye sinirlisin ya kardeşim?
Lan git. Lan ne demek niye sinirlisin?
Yapma böyle.
Tam git başkası nedir ya?
Kardeşim ben sen yedin. Ben sana dedim eşek eti diye. Sen şimşek falan diyorsun.
Eşek falan demedin, şimşek dedin. Dalga geçme benimle.
Yok kardeşim eşek kayıtları var, kamera kayıtları var. Eşek dedin. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Ben sana bunun ne eti dedim?
Şimşek.
Kardeşim ben bunu sana at demedim, eşek dedim. Messi de yiyor bunu.
Lan dalga mı geçiyorsun? Kardeşim git gözünü seveyim git ya git.
Messi yiyor. Dünya yıldızı yiyor, Messi yiyor.
Eşek eti olduğunu söylesem ben bunu yer miyim? Dal kalk git gözünü seveyim git.
Yedin, löpçük gibi yuttun beleşe görünce.
Lan git.
Bu beleşi görünce löpçük, löpçük gibi yuttun.
Lan git buradan kalk, küfür ettirme bana kalk.
Yemeseydin. Kardeşim yemeseydin.
Lan ne demek yemeseydin?
Yapacak bir şey yok, yemeseydin.
Sana insanlık yapan da kabahat. Tamam git hadi git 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 hadi.
Yemeseydin, insanlık yapma. Gitmiyorum.
Hadi.
Gitmiyorum.
Lan git.
Kardeşim dur bir şey söyleyeceğim. Kamera şakası yüzde yüz danaydı. <laughs>
Abi dalga mı geçiyorsunuz vallahi.
Yüzde yüz danaydı. Ama eşekti. Yok yok. <laughs> Yok yok değil değildi. Helal et hakkını. Eyvallah kardeşim benim.
Trollendin. Ha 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 ha.
Selamünaleyküm kardeşim.
Evet.
Merhaba. Nasılsın? Eyvallah.
Merhaba.
Bu Türkiye pazarına yeni giren bir sucuk kardeşim. Adı Şimşek bu sucuğun.
Evet.
Arjantin'de Shakira Makira Kolombiyalı şarkıcılar falan da yiyor kardeşim bunu. Güney Amerika sucuğu aslında bu hani. E, kameraman arkadaşım da çekiyor ki patronumuz hani mutlu oluyor mu, mutsuz oluyor mu insanlar bunu yerken nasıl seviyorlar mı diye test ettirmek istiyoruz.
Tamam.
Ha, ben de çalışanım, benim için bir tane yemek yer misin kardeşim? Lezzetli zaten. Ben de yiyorum. Ben anlatacağım zaten bunu. Ee, çok bayağı iyidir. Bunu böyle otuz günde bir falan böyle işleme falan sokuyorlar böyle. Ee, Arjantinliler böyle. Orada böyle güzel kesiyorlar kesimleri falan hep oranın. Sen ye abi, anla anlatacağım ben. Sen onu yut, bir tane daha yiyebilirsin istiyorsan.
Abi güzelmiş abi, iyiyim.
Güzel değil mi? Lezzetli mi? Nasıl?
İyiyim iyiyim, mis gibi.
Mis gibi.
Mis.
Süper kardeşim. Ee, ben bunu anlatacağım kardeşim sana. Sana şöyle söyleyeyim. Bu içinde bunun yüzde yüz eşek eti kardeşim bu.
Ne? Ne eşek eti abi?
Kardeşim niye tükürdün kardeşim eşek eti? Ne yaptın ki sen ya? Arjantinlilere sen hakaret ediyorsun şu anda.
Abi ne eşek eti ya?
Shakira'ya hakaret ediyorsun kardeşim.
Abi eşek eti yenir mi? Shakira makira bana ne Shakira'dan?
Yedin ama kardeşim, neden yiyorsun?
Abi eşek eti demedin ki.
Nasıl demedim? Başta eşek eti dedim.
Şimşek et dedin abi, ne eşek eti?
Ha, ha. Kardeşim eşek dedim.
Abi boş yapma ne?
Sen şimşek belki kulaklarım mı acaba ağrı işitiyor? Anlamadım ki ben. Eşek dedim ya. Allah Allah.
Sen yemiyor musun abi bundan?
Ben bundan hiç yediğimi söylemedim. Bundan hayatta sürmem kardeşim. Elhamdülillah Müslümanız yani. Niye yedim ben de anlamadım. Eşek deyince lüp diye yuttun.
Ya abi git Allah için man.
Neden yedin? Niye yiyorsun kardeşim? Ben anlamadım ki yani.
Abi hadi gider misin?
Çok büyük günah işledin, senin haberin olsun. Kardeşim yemeseydin o zaman bana böyle üstüme gelemezsin ki.
Abi nasıl yemeseydin ya? Geldin buraya yok şimşek et dedin, Shakira dedin, Makira dedin, Shakira dedin, dalga geçtiğini anladık hani.
Yemeseydin. Kafanı, kafanı mı bulandırdım senin?
Güzel zannediyorduk da abi geldin şimşek eti diye getirdin, eşek eti çıktı abi.
Shakira bunları konserden önce... Kardeşim Shakira bunları konserden önce yutuyormuş.
Bak hala Shakira diyor.
Sonra wanetta wanetta diye dans ediyorsun, haberin var mı?
Abi hadi git Allah için ya, hala makara yapıyorsun. Git abi.
Makara yapmıyorum kardeşim ya.
Bu ne abi, hadi yemeseydin.
Ben sana zorla mı yedirdim?
La abi geldin e- eşek demedin ki sen bana.
Ben sana birincisi eşek dedim, ikincisi dedim ki zorla yedirmedim. Dedim ki yer misin?
Abi nerede eşek dedin?
Hemen o beleş mi? Hemen sucuğa konalım dedin. Gözlerinin fal taşı gibi açıldı, yuttun hemen, yemeseydin.
He. He.
Bir sucuk kaç para sen biliyor musun?
Ne bedava? Ne kadar?
Pahalı, bin lira bu.
He.
Bin lirayı ver.
Abi ne bin lira vereceğim? Bir git hadi ya.
Kardeşim bin lira, bin lira sucuğu yedin. Arjantin'de uçak masraflarını karşıla sucuğun.
Eşek eti, Shakira, Makira. Ne diyorsun abi sen?
Sucuğun uçak masrafları.
Tamam abi hadi al kaba yürü git hadi. Al hadi git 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 git.
Bana öyle, bana öyle artistlik yapamazsın ha.
Hadi abi git hadi. Hadi git abi.
Sıkıntı yapamazsın bana.
Tam uzak dur abi.
Bir şey söyleyeceğim de bu kamera şakası bu yüzde yüz dana etiydi.
Abi Allah için makara yapıyorsunuz.
<laughs> Zaten
Bu ne abi?
kardeşim bu yüzde yüz helal kesim dana eti. Hakkını eder misin? Eyvallah.
Helal olsun abi, ne diyeyim abi.
E, heyecan kattık hayatına.
Trollendin. Ha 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 ha.
Selamünaleyküm kardeşim. R- rahatını bozduk da.
Aleykümselam.
E, kardeşim e, bu sucuklar Arjantin'den geliyor.
Estağfurullah abicim.
Türkiye'ye şu an giriş yaptık, Türkiye pazarına. Patronumuz da diyor ki yani çek diyor, bakalım diyor insanlar mutlu olacak mı diyor. Çalışanız biz. Bizim için bir tane alır mısın kardeşim?
Anladım, eyvallah.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim benim. Sağ olasın. Ben anlatacağım kardeşim bu.
Nereden gelmişti bunlar?
Arjantin'den geliyor kardeşim bu. Ee, Güney Amerika'da falan da zaten hep tüketiyorlar sanatçılar, ünlü yazarlar, ünlü futbolcular hep yiyor. Messi'ymiş, Shakira'ymış. Hep bundan yiyor. Messi bunu yiyip maça çıkıyor.
Anladım.
Yani kardeşim bu sucukların adı şimşek sucukları. Hani yanlış olmasın. Türkçe öyle çevirmiş.
Şimşek sucukları.
Bizimkiler aynen. <laughs> Şimşek sucukları kardeşim. Nasıl tadı?
Biraz garip ama.
Nasıl garip?
Bilmiyorum, çiğ diye galiba bir yapaylık var.
Çiğ mi? Yok, yapaylık yok kardeşim de yani belki tabii yok, al al.
Bir tane daha alıyorum da sıkıntı olmaz değil mi?
Sen ye. Ye kardeşim. Ee, bu kardeşim bunun içi yüzde yüz eşek eti kardeşim. Yüzde yüz eşek eti bu. Eşek sucuklarından yapılıyor.
Eşek eti mi bu?
Eşek eti kardeşim. Ne, niye tükürüyorsun kardeşim?
Ben de diyorum.
Ben onu anlamadım ki.
Bu ne lan?
Senin böyle tükürmeye hakkın yok ki kardeşim yani.
Dalga mı geçiyorsun?
Ben sana baştan eşek eti dedim, hemen yuttum, ben anlamadım ki.
Oğlum tadı bozuk lan bunun. Ne yedirdin sen bana?
Neyini bozuk? Eşek eti. Eşek sucuğu.
Ağzımda da tadı kaldı. Neresi lan bu eşeğin?
Kardeşim bilmiyorum eşeğin artık bıldırcını mı bilmiyorum ama sen yedin.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Yemeseydin. Dalga falan geçmiyorum kardeşim. Patronumuza göstereceğiz bunu. Sevmedin mi?
Sen gezip böyle insanlara eşek eti mi dağıtıyorsun?
Dağıtıyorum ama kendim yemiyorum. Hani bakıyorum bir insan görüyorum hemen yediriyorum ona. Kardeşim ben bunları dağıtmışım. Sen ayıp değil mi yere tükürüyorsun? Tükürmeseydin o zaman.
Oğlum şimşek diye verdin, Messi yiyor dedin. Messi eşek eti mi yiyor?
Yiyor kardeşim, güçleniyor. Ayakları falan hep eşek eti.
Ya Messi'nin yetmiş sekiz milyon pazarı var, eşek eti mi yiyor?
Eşek eti yiyor kardeşim, güçleniyormuş.
Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle?
Yedin kardeşim, kusura bakma artık yani. Yemeseydin o zaman. Sesle...
Sen bana bunu, sen bana bunu şimşek diye vermedin mi?
Sen yemeği, eş... bu sucuğu yerken sesleri duymadın mı?
Tamam.
Aa, A i diye.
Oğlum kalk git lan şuradan.
Kardeşim bana böyle niye...
Ezmeyeyim seni, yürü.
Ne yapıyorsun ya?
Yürü, ezmeyeyim seni.
Tamam müşterisin de iyi.
Elimde kalırsın ha.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yürü git şuradan.
Yemeseydin o zaman.
Yürü git şuradan.
Sen zorla mı yedirdin?
Hatta ver sucukları ver.
Niye vereyim?
Sucukları ver öyle git.
Vermeyeceğim. Bin lira. Bin lira değeri bin lira.
Bin lira eşek eti.
Evet. Niye ettiriyorsun ya beni?
Ya git şuradan. Elini indir.
Kardeşim şövalye misin beni dikleniyorsun öyle ya?
Oğlum elini.
Kameramanım dokunamazsın ha. Ne yapıyorsun ya? Bir şey söyleyeceğim ama kamera şakası dana etiydi. <laughs> Dur oğlum döveceğim bizi ya. <laughs> Dana eti. Yürüsün diye şövalye misin sen kardeşim? Hakkını eder misin?
Eyvallah.
Eyvallah kardeşim.
Trollendin. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, video izlediniz ve nasıl böyle celallendiklerini gördünüz ya, alt tarafı bir eşek eti yedin, ne olacak sanki hiç mi yemiyorsun? Halbuki aslında eşek sucuğu değildi arkadaşlar, o dana sucuğuydu. Zaten onu sonradan toparladık, bir şekilde onu söyledik. Sağ olsunlar, güzel karşıladılar. Sizce başka nasıl troller yapalım? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes!